Değerli izleyiciler, bugün Avcılar'da vatandaşlarımıza son günlerde bazı belediyelere yapılan kayyum atamaları konusunda ne düşünüyorsunuz? Daha sonra ise son günlerde bazı açıklamalar yapılıyor. Ekonomide en kötüsü geride kaldı deniliyor. Gerçekten ekonomide en kötüsü geride kaldı mı? Daha sonra ise özellikle yeni yılda asgari ve emekli ücreti ne olur? Daha sonra ise bugün Bişkek'te yapılan Türkçe konuşan ülkeler liderler zirvesi çerçevesinde Türk devletler arasında Avrupa Birliği gibi bir benzer birlik oluşum olabilir mi? Ve son olarak ise Türk devletleri Türkiye dışında hiç kimsenin tanımadığı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanımalı mı, tanır mı sorularını sorduk. İşte bu sorular sonrasında vatandaşlardan aldığımız cevaplar. Kayyum ataması ile ilgili düşünceniz ne? Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Yani kayyum sadece belli bir belediyelere atanıyor. AK Parti, MHP diğer belediyelerde herhangi bir yolsuzluk olduğu zaman atamıyor. Bu ne yaptı? Görevden alıyor. Kayyum atamıyor. Meclisten birini seçiyorlar. Normalde öyle olması lazım. Meclisten birisi olması lazım kayyumda. Yani kayyum yanlıştır. Ben oy vermişim. Ben Beyoğlu Kaymakamına oy vermedim ki. Ben mesela o böyle mesela orada yatayım, yaşayayım ve Mardin'de yaşayayım veya Batman'da yaşayayım. İstanbul'da Esenyurt'ta yaşayayım. Ben Esenyurt'ta irademle vermişimdir AK Parti'ye, MHP veya birine. Ben bir belediye, bir kaymakam gelsin diye oy veririm. Kaymakam şey değil ki yani, seçilmiş değil. Aday olurken şundan elemediler. Kayyum atamacı atamak için elemedi. Bir de ben DEM Parti'ye de söyleyeyim yani kaç küsür yaşında yaşlı bir insan, yani akil insan, çok değerli bir insan, çok kültürlü bir insan, barışçı bir insan. Bu insanı neden aday yaptınız? Onlar da biliyordu atanacağını.
Ekonomi Bakanı Mehmet Şimşek özellikle enflasyonda dedi ki en kötü günler geride kaldı. Gerçekten öyle mi?
Tabii en kötü günler geride kaldı. Bugün salı, yarın çarşamba salıdan daha iyi olacak. Perşembe çarşambadan daha iyi olacak. Daha önce eski Maliye Bakanı da diyordu. Eylül işte Ağustos'tan iyi olacak. Ekim Eylül'den daha iyi olacak. He diyordu, toplayacaklar paraları, 10 liradan bozduracaklar doları. O zaman 6 liraydı. Ey gözünü sevdim Allah. Neredesin? Nerede dolar 6 lira? Bir de Nebati gözleri ışıldayan, 7 tane dükkanı kapatan, yani kendi dükkanını bile batıran kişi Maliye Bakanı. Yani o dedi Türkiye artık dibi gördü. Daha da inmez dedi. Yani demek ki dibin de dibi var. Biz de 7 at arşına da ineceğiz bu gidişle. Hele bir de Trump başkan olursa Vay halimize.
Asgari ücret, emekli ücret ne olur yeni yılda, yani ne olmalı?
Şimdi 2024 emekli yılıydı. 2025'te inşallah onun devamı olmaz. Biz bu yıldan bir şey anlamadık, tekrar devam edelim demezler. 2025 emekli olmazsa, yıl olmazsa emekliye biraz bir kıpırdanma olur. Asgari ücrette 21 bin lira falan yaparlar. Normalde asgari ücretin yani şu andaki ortama, ekonomik duruma göre 27 bin lira olması lazım. Emeklinin de 27 bin lira olması lazım. Yani
Kardeş Türk ülkeleri arasında Avrupa Birliği benzeri bir birlik olabilir mi ve olmalı mı?
olabilir, olmalı ama bu devletler dik durursa olur. Önce tam bağımsız olacaklar.
Son soru müsaadenizle, Kıbrıs'ın tanımama konusu. Türkiye dışında şu anda tanıyan ülke yok. En azından bu kardeş ülkeler şu anda 5 tane cumhuriyet var. Bunlar tanımalı mı, tanırlar mı?
Tanımalı, tanıyamazlar. Tam bağımsız değiller. Tam bağımsız olurlarsa tanırlar.
Son günlerde malum bazı belediyelere kayyum atandı. Bir vatandaş olarak siz bu konuda ne düşünüyorsunuz, neler söylemek istersiniz?
Ay bu vatandaşında abi bu devletin malıdır. Yani bunda dürüst kimse çalışırsa herhangi bir şey olmaz. Eğerse memleketimizin birlik beraberliği kim olursa bozarsa hak etmiştir. Bu böyle bir şey olamaz. Devletin malı milletin malı demektir. Çarçurt etmek kimsenin hakkı yoktur. Ben de Kürdüm ama bu vatanın evladıyım. Türk bayrağının altında Türk oğlu Türk'üm. Vatanı canımda çok severim. Bu çeşitli nedler olmaması lazım. İstemiyoruz böyle şey olması ama yaptıktan sonra ben de olsam, kim olsa, babam da olsa hak ettiği cezayı görsünler. Bu milletin hakkı bu durumda kimse yiyemez, gasp edemez, başkasına veremez canım kardeşim.
Bazı vatandaşlar diyor ki madem ki görevden alacaktınız, o zaman niye seçilirken dikkat etmediniz, niye demediniz ki kardeşim sen seçilemezsin, seçilirsen bak seni görevden alırız demediler.
Onunla doğru, ona katılıyorum, ona katılıyorum, doğrusunuz. Evet, o yönde doğrusunuz. Demeleri lazım, evet. Demeleri lazım, evet. Çünkü kamu hizmetidir. Demesi lazım. Bir şaibesi varsa kesinlikle giremez, olamaz. Çünkü bu kamu hizmetidir. Bu günde böyle şaibeli insanlar giremez. Kim olursa olsun abi hizmetini gereği neyse yapacak. Bak memleketimizin hali görüyorsun. İç ve düşmanlar her tarafımıza sarmışlar. Birlik, beraberlik, kardeşlik olmadığı müddetçe hiçbir şey olmaz. İsrail saldırıyor Türkiye'ye. Bak diyor sıra Türkiye'dedir. Ben de Kürdüm ama bu vatanın evladıyım. Hiçbir zaman bölücülük, hubbul vatan minel iman diyorum. Vatan sevgisi imandır. Bu vatan canımdır. Kanımı, canımı son damlasına kadar veririm bu vatan için.
Kardeş Türk ülkeleri arasında hani Avrupa Birliği diyoruz ya, evet, o birlik benzeri bir birlik olabilir mi yoksa zor mu?
Olabilir, olabilir. İnşallah olacak.
Ama bugüne kadar kurulmadı.
Olmadı olacak. Şimdiye kadar hiçbir şey yoktu. Yavaş yavaş çok güzel bir gelişmeler olur. Olursa zaten gücümüz daha da güçlü olur. Daha büyük kuvvet olur, daha birlik beraberlik olur, daha Türkiye güçlü bir şekilde ortada çıkar.
Malum bazı belediyelere kayyum atandı.
Evet.
Bununla ilgili düşünceniz ne? Neler söylemek istersiniz?
Abi devlet her zaman 18 yaşındadır. Vardır devletimizin bir bildiği. Hakkında şimdi kelepçe yemek istemiyorum. Onun için Söyleyeceklerim bu kadardır bu konuyla alakalı.
Şöyle bir şikayet var bu konuda. Bazı vatandaşlar diyor ki madem ki görevden alacaktınız o zaman seçilirken neden izin verdiniz?
Abi şimdi o anki seçenekler öyle olmamıştır. Yani her zaman olduğu gibi. Şimdi bir şey illaki ilk başta göründüğü gibi olmadığından dolayı ona göre bir şey olmuştur. İstenmediği şeyler olduğundan dolayı da böyle bir şey olması gayet normaldir. Her gidenin yerine birisi geldiği gibi şimdi bunun yerine birisi gelmiştir.
Malum bazı belediyelere kayyum atandı.
Evet.
Bununla ilgili siz ne düşünüyorsunuz?
Tamamen yanlış. Tamamen hata. Tamamen hata, yanlış. Vatandaşın seçtiği bir belediye başkanı vatandaş geri alır. Sen alamazsın. Sen hakkın yok. Hakkın yok. Ama olaylar başka. Dönüyor. Dönüyor. Ama bu bir yere kadar bitecek inşallah.
Sayın Mehmet Şimşek dedi ki <laughs> enflasyonda, ekonomide en kötü görünür geride kaldı.
Aman bak söyle bana ne olursun.
Öyle mi? En kötü
Utanıyorum o insandan vallahi billahi. Utanıyorum. Onu söyleme bana. Ne söylersen söyle. Mehmet Şimşek deme bana. Deme. Utandırıyor beni.
yeni yılda asgari ücret ne olur, emekli ücreti ne olur? Sizin düşünceniz ne, beklentiniz ne yönde?
Vallahi billahi doyurmaz. Aynen doyurmaz. Ancak 40 kanaat böyle. Ahmet ver 5 lira, Ahmet 10 lira ver. Öyle geçinirsin. Yoksa mümkün değil. Bak ben 33 sene çalıştım. Bu ülkeye vergi verdim.
Evet.
12.500 lira para alıyorum.
Bu kardeş Türk ülkeler arasında bir birlik olabilir mi yoksa zor mu?
Olması lazım. Olması lazım. Birlik. Birlik, beraberlik. Olması lazım tabii ki.
Bu kardeş ülkeler Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanırlar mı, tanımalılar mı?
Tanıması lazım. Orası bizim ülkemiz. Orası bizim ülkemiz. <clears throat> Bizim paramız geçiyor. Bizim kanunlarımız geçiyor. Mutlaka tanıması lazım.
Evet, Türkiye tanıyan orayı da tanımalı.
Mutlaka tanıması lazım. Çünkü o Kıbrıs bizim. Bizim ülkemiz.
Evet değerli izleyiciler, avcılarda sorduğumuz bu sorular sonrasında vatandaşlarda aldığımız cevaplar bu şekildeydi diyelim. Ve bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın.